Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. TÜBİTAK SAGE Genel Müdürü Gürcan Okumuş, Kanır Kurt ile uzmanlar ile sohbetlerin yüz onuncu bölümünde yaptığı röportajda Kuzgun Modüler Müşterek Mühimmat Ailesi'nin katı yakıtlı konfigürasyonu Kuzgun K Y'ye yurtdışından ilgi olduğunu ve Kuzgun K Y için yakın gelecekteki hedefleri açıkladı. Katı yakıtlının kara araçlarından atılmasıyla ilgili hem yurt içi hem de yurt dışından da ciddi talep var, onları da bir yandan görüşüyoruz. Kendi envanterimizdeki kara araçlarından katı yakıtlının atılacağını göreceğiz. Yurt dışından da talep var, yurt dışıyla da görüşmelerimiz devam ediyor. Katı yakıtlının İHA'dan atışı da olacak bu arada. Bu da farklı bir varyant olacak, çok esasında alışık olmadığımız serbest süzülenin yanında katı yakıtlının İHA'dan atılan bir versiyonu olacak. Hedefe çok hızlı angaje olabilen farklı bir modu oradan geliyor. Kuzgun K Y'nin ilk atışı Aselsan Sefine ortaklığında geliştirilen Marlin Sida'dan yapılmıştı. Kara, deniz ve hava platformlarında kullanılabilen Kuzgun K Y, yetmiş beş kilometre ağırlığa, on kilometre harp başlığına, kırk kilometre azami menzile ve bir dakikanın altında azami hedefe varış süresine sahiptir. Hedefe azami varış süresinin bir dakika olması azami menzil de hesaba katıldığında Kuzgun K Y'nin süpersonik hızlara ulaşacağını gösteriyor.